Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce dedim, bir saat önce Doçka gene geldi. Azat tahrik etti. Bindi Azat da ona. Birbirlerine girdiler. Ayırdık. Zincire dolandı Doçka. Azat'ı ayır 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 ayıramıyoruz. Yapıştı yapıştı bırakmıyor. Allah'tan ayrıldık. Doçka tahrik ediyor. Ama şu anda Doçka dediğim gibi daha zamanı var. Maalesef yani dalıyor, eyvallah bir şey yapıyor ama Doçka ondan sonra Azat tabii tecrübeli bir köpek olduğu için biraz Doçka'yı eziyor. Ama
Onun yüzünden köpeklerimize vuruyoruz.
ayırdık. Doçka ile Azat'ı ayırdık. Şimdi Erkan abiye buradan selamlarımı iletiyorum. Hollanda'dan bana bir kargo gönderdi. Bir kutu gönderdi. Dün biz açtık. Ama şimdi tekrardan burada tam incelemedik. Sizler için böyle burada bir daha açacağız. Buradan Erkan abiye tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Sana dedi bir kargo göndereceğim. Senin dedi ihtiyaçların olan bazı şeyler dedi. Onları dedi göndereceğim. Tekrardan teşekkür ederiz. Bakalım içinde neler var. Hep birlikte bakalım. Hollanda'dan geldi. Bu pompa.
Güzel bir pompa.
Evet, buna ihtiyacımız vardı Erkan abi. Zaten ben almayı düşünüyordum. Sağ olasın, var olasın. Çakmaklıklı, benim çakmaklık çalışmıyor. Bunu çakmaklığı yaptırırım ya da bu kabloyu keser aküye bağlarız. Bu pompamız zaten diğeri şeydi değil mi? Tamam tamam. Azap azap azap. Diğeri zaten hemen yarı çalışıyor yarı çalışmıyor. Gitti gidiyor .com'daydı yani. Bu şey yapmak üzereydi.
Ya idare ediyor da sağ olsun, düşüncelerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet. Bu evet yenisini göndermiş. Çok sağ olsun. Bunlar da arkadaşlar iki taneydi baba bundan.
O bir tanesini açtık akşam.
Sen dün test ettin, davarın yanına gittin.
Evet.
Nasıl, iyi mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Bizim bir tane buna benzer fenerimiz var. Onun kadar ışık veriyor mu?
O şöyle iki tane.
Evet, iki tane göndermiş. Bunlar şey arkadaşlar, yani bu küçük olmasının güzel bir yanı var. Cebimizde daha rahat taşıyoruz. O bizimkisi biraz daha büyük.
Bir tane de ayrıyeten cep ışıldak göndermiş.
Onu da göstereceğiz. Şu fenerleri göndermiş. Çok sağ olsun. Bayağı da iyi ışık veriyor. 800 lümen. Şöyle bu ışıkları cebimize taşıyacağız. Bolca eldiven göndermiş.
Şöyle bir çift eldiven.
İş eldiveni. Bunlar da babamın çok işine yarıyor.
İki tane, evet, bere.
Biri bana, biri sana galiba. Bere göndermiş.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bakın şöyle.
Çok sağ olasın Erkan Bey. Bu çok hoşuma gitti.
Evet, bir de evet babam <laughs> babam bıçak hastası.
Bende bir hastalık var, bıçak hastalığı. Bu çok hoşuma gitti.
Evet.
Gerçekten bu harbi. Ben şu anda üzerimde 3 tane bıçak taşıyorum. Böyle bir hastalığım var.
Şey bu bir dakika, şu kılıfın bir özelliği var mı acaba bu?
Bir derece merece vesaire bir şey yani.
Ne bu, şey mi? Ha, bir de bir yandan metre mi?
Galiba bir ölçüm falan.
Şu tarafına da bakalım. Şöyle. Evet. Baba bıçak nasıl? Sen bıçaktan iyi anlarsın. Bıçak güzel bir bıçak.
Hans yapmışsa güzel.
Evet, Hans mı? Hans'ı ne? Evet, bir de bir bıçağımız var. O babama gelmiş herhalde.
Bende var.
Babam zaten kaptı hemen bıçağı.
Öyle bir hastalık var bende. Bıçak hastalığı var daha doğrusu.
Evet, şöyle güzel bir bıçak.
Ha, eldivenler fazlaymış.
Şunlar şey, bunun ismi neydi?
Ya 5-6 çıktı.
Bunun ismi neydi baba?
İşkence deriz biz burada.
Cırt cırt.
Çırt çırt işkence.
Evet, sağlam kalın cırt cırtlardan gelmiş.
Işıldaklı arkadaşlar.
Evet, ışıldak bu. Şöyle bir ışıldak. Bu da böyle cepte taşımalık. Şuradan bastığınız zaman şöyle elinizde taşıyabileceğiniz ufak bir lamba türü bir şey.
Bunu açmadım. Bu büyük ihtimalle şeyin
Bıçağın.
bıçağın, evet, yanında çıktı.
Ne bu? Ha, ufak çakı var içinde. Ufak bir çakı var.
Şöyle bir
Evet, sıcak su
soğuk algınlığına
torbası, sıcak su torbası.
eskiden çocukken karnımız ağrıdığında su koydular bizim yanımıza öremize, işte sancı geçsin hesabı.
Evet. Burada bu tasma. Işıldak. Bunlar evde bende de var. Bunları mesela işimize yarabiliyor. Mesela gece diyelim ormana gittik, video çekeceğiz. Köpeklerimize bundan taktığımız zaman köpeklerimizin nerede olduğunu bu ışıldaklı tasmalar sayesinde görebiliriz. Taraklar, fırçalar gelmiş. Bunlar galiba anneme. Teşekkür ederiz. <laughs> Sağ olsun, var olsun. Bu mum bunlar.
Mu
Evet, bunlar da gayet güzel. Elektrik gittiği zaman işimize yarayabilir. Geçen gün bir şey gördüm. Adam ne yapmış baba? Soba borusu var ya. Soba borusunu şöyle ufak bir soba borusunu sabitlemiş. Bu alttan da mumları böyle altına dizmiş. Hepsini yakmış. Boru ısınıyor, evi ısıtıyor.
olabilir.
Evet, çok çok güzel bir şeydi. Bunlar harika. Bunlar benim özellikle çok hoşuma gitti. Şöyle güzel sıcak tutacak eldivenler, içleri çok güzel. Yine iş eldivenlerinden diş fırçaları ve çakmaklardan göndermiş. Ve içeride kalan kremler. Erkan abiye çok teşekkür ederiz. Düşüncesinden dolayı sağ olsun, var olsun. İşte bu ışıklar olsun, eldivenler olsun, pompa, sonra bu ışıklı tasmalar, işte sıcak su koyup işte neydi bunun ismi? Torbası mı? Evet.
En önemlisi bu. Çok çok teşekkür ederim.
En önemlisi o. Babam <laughs> bıçağı çok beğendi. Babam bıçak hastasıdır. Erkan abiye çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hollanda'dan sağ olsun zahmet etti. Buraya kargoladı. Biz de gittik aldık geldik. Kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Tosunum benim, tosunum. Şik. Oğlum benim. Adam paşa. Of paşa. Bak bunlara. Bak bunlara dün Instagram'da Yazdım duman gibisi dedim, var mı dedim duman gibisi. Yani duman gibi bir dişi gerçekten ben göremedim arkadaşlar. Yani hem bu kadar temiz bir... Dur oğlum Azap bak ne yapıyorsun Azap? Üstün başı mahvediyorsun. Ben bu kadar temiz bir safkan, sapın sapı diyebileceğimiz tip ve aynı zamanda dişi olması, bu kadar yüksek olması, sallı olması, büyük olması duman gerçekten. Yani arkadaşlar bazen inanın kahretmek istemiyorum. Bazen çok üzülüyorum. Yani elimde façayı kaybettik. Şimdi elimde Türkiye'de sayılı diyebileceğimiz dişi kangallardan bir tanesi Duman, maalesef kanser olduğundan bahsediliyor. Yani bu bilmiyorum bizim şanssızlığımız mı anlamadım gitti gerçekten. Yani şimdi bilmiyorum. Dumandan ben daha hedeflerim vardı. Birkaç sefer daha yavru almak. En kötü ihtimal Duman'ı yine onun kadar iyi bir safkana çekip Duman'ın hiç yoksa bir dişisini, hiç yoksa da bir dişi bir erkeğini almak istiyordum. Yani bilmiyorum ne diyeceğimi gerçekten bazen çok vicdansızsın oğlum.
Çok
Sen direkt öldürmeye programlısın. Yani senin eline düşen köpeğin vay haline ayırmazlarsa sen o köpeği, yani ben seni artık korkmaya başladım Azat. Bak ben senden artık korkmaya başladım. Şimdi Doçka da yani bu aralar elimizden geldikçe Doçka'ya şey yapmaya çalışıyoruz. Yani kavga etmesin, boğuşmasın ama bir çıkıyoruz dışarı ki bir, yani evde oturuyoruz. Bir hırgür çıkıyor, bir bakıyoruz ki Doçka işte Azat'a dikleniyor, Azap'a dikleniyor. İşte bu sabah da Doçka ile Azat burada boğuştular. İşte böyle bir şey olduğu zaman arkadaşlar ayırıyoruz. Bahsettiğim gibi Doçka iyi, zamanı var ama şu an Azat kadar değil. Bunu söyleyelim. Yani Azat şu an hem ondan eke hem tecrübeli. İşte bu tür durumlar olabiliyor. Azat da o. Doçka'nın da zamanı var. Bunları hep söylüyorum. Arkadaşlarımız burada ben görüyorum. Ben gördüğüm için bunları size açıkça söylüyorum. Ya da işte Azat'ı kayırdığımdan değil ya da Doçka'yı kayırdığımdan değil. Neyse onları söylüyorum. Doçka kendini tanımak istiyor. Doçka gücünü keşfetmek istiyor. Ufak tefek böyle şeyler olabiliyor. Paça kardeşler. Dün Şirin ve Lady gitti. Geri gelecekler arkadaşlar. Savaş abi bir dönem yavrularını alacak. Ondan sonra geri gelecek. Hem bu anlamda bizim için de iyi oldu. Biraz bu kış anlamında köpeklerimizde de biraz bir azalma oldu. Zamanı geldiği zaman tekrardan geri gelecekler. Bakın bunlar fıstık piton kızları. Şu anda bizle beraberler. Bir tanesi çok sert. Diğer kardeşine sürekli baskınlık kuruyor.
Fıstık kendine geldi. Fıştık fıştık. Biliyor musunuz o çiftlikte böyle bir kaçma maçma, boynunu eğme, kuyruk kıstırma durumları vardı. Ne oluyor Azap? Azap'ın sesi geliyor. Bak bak boğuşuyor bak. Oh, oh. Kim o? Kim o? Of, buralar o kadar buz ki arkadaşlar. Geçen düştüm. Resmen dans ederek düştüm. Yani düşmemek için dans ettim. Sonra sırtımın üstüne güm diye vurdum. Hemen başımın arkasında da büyük bir taş vardı. İyi ki kafamı o taşa vurmadım. Çok kayıyor. Au, Azat. Azapla Sultan bak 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 seslere bak. Çok acayip kayıyor. Kim sinirlendiriyor oğlum seni? He? Kim senin tepene attırıyor? O şu benim. Fazla uzaklaşma. Bak babasını da çok seviyor. Babasını da çok seviyor babasını. <laughs> Bu aralar Doçka'ya takmış arkadaşlar. Bak. Doçka'ya bir hırlama. Doçka'ya böyle bir diklenmeler. Bakın bak bak Doçka'ya gidiyor bak. Yani o Doçka'ya karşı olan çocuksu hareketlerini bıraktı. Doçka'ya karşı artık dikiliyor. Doçka ne yapıyorsun oğlum? Kara panter. Eşek herif seni. Uzak dur uzak dur. O psikopat Azat'tan uzak dur. Tamam mı? Evet burada yürümek bayağı zor. Hele şunlara bak ya.
Ay, dur. Yıldız dur. Azap Paşa. <laughs> Paşa bakıyorum da yavukluğunu bulmuşsun. He? O yüzden mi sen Doçka'ya böyle dikleniyorsun? He, şunlara bakın ya. <laughs> Yorulmak da bilmiyorlar. Aslanım benim ya. Ay, koçum benim be. Ulan senin eline düşen yanında azap. Sen büyü var ya, senin eline düşen yanında azap paşam. Hele sinire bak, sinire. Hele şundaki sinire bak.
Bugün mikrofonumu almaya gideceğim. Yarın öbür gün yollar kapanırsa, fırtınalar başlarsa, mikrofon da olmazsa, mikrofon çok işe yarıyor. Ondan sonra video çekemeyecek hale geliriz. Hazır yollar şu an açıldı. Hava da iyi. Mikrofonumu alayım geleyim. Ondan sonra kapanıyorsa da kapansın. Yani bu mikrofonda yılan hikayesine döndü. Yani mikrofon, iki mikrofon kadar da mazot harcadım. Bir tane sıfır kutu geldi. Hiç çalışmıyor. Daha önceden aldığım bir tane vardı. Bozuldu. Bakalım şimdi bu gelen de inşallah çalışır. Şu an havada rüzgar yok. O yüzden videoların sesi de iyi. Ama yarın öbür gün fırtınalar veya en ufak rüzgarlarda çok sesi bozuyor. O yüzden gideyim sağ salim mikrofonu alayım. Erkan abiye tekrardan teşekkür ederiz. Buradan kucak dolusu selamlarımızı gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.